Değerli kardeşlerim, bu haftaki Serhendi Sohbetleri konumuz insanların Allah dostlarının başına nasıl toplandığına dair olacak inşallah. Rabbim rızasına uygun şekilde anlatmak ve cümlemize istifade etmek nasip eylesin. Amin. Şimdi her şey Allahu Teala'nın elindedir. Her şey onun izniyledir. Her şey onun yaratmasıyladır. Bu noktadan girecek olursak insanların irşat için mürşitlere gitmesinde, onun miktarında, hacminde ilahi takdir vardır. Muhakkak ki insanlara düşen irade-i cüziye kısmı olmakla birlikte irade-i külliyenin de takdiri mevcuttur. Bu demek istediklerimizi inşallah Şeyh Ahmedül Haznevi Hazretleri Kaddesallahu sirrel Aliye'nin bir e, bu meseleyle ilgili menkıbesiyle izah etmeye çalışalım inşallah. Şahazne diye maruf olan Şeyh Ahmedül Haznevi Hazretleri silsilemizdeki büyük meşayihtendir. Hazret Kaddesallahu sirrel Aliye'nin halifesidir, talebesidir ve icazet iznini aldıktan sonra irşada Suriye'ye, kendi memleketine dönmüştür. İrşadının ilk yıllarında pek bir hareket olmadı. Ne tekkesinde ne de medresesinde. Zaten Halidi kolda ta medreseyle tekke birbirinden ayrılmaz. Beraberdir. Onun için de bu Tarik-i Nakşi elhamdülillah devam ediyor, bozulmuyor. İlmin düsturlarının arasında devam ettiği için. Böyle epey sürmüş. Yani çok mütevazi bir sayıda müridi var ve kıt kanaat geçinen bir miktarda şey var, medrese talebesi var. Böyle epey sürmüş bu iş. Sonra Şahazne Kaddesallahu sirrel Aliye hacca niyetlenmiş ve hacca gitmiş. Hac ibadetlerini tamamladıktan sonra da memleketine dönmüş. Fakat döndüğünde garip bir şeyle karşılaşmış. O zamana kadar on beş, yirmi, otuz, kırk civarında insanın olduğu, ziyaret ettiği, bilemedin elli kişinin olduğu tekkede o gece bin kişi var. Şahazne'nin ne zaman geleceği belli değil. Yani tarih yok şimdiki gibi böyle. Ondan sonra kimse onun için onun o gün geleceğini bilmiyor. Ama ilahi bir tasarruf kalplere tecelli etmiş ve bin kişi Yani o zamana kadar ki kalabalığın otuz kırk katı, elli katı kişi Şah Hazne'yi Kuddise Sırrı karşılamak için tekkeye gelmişler. Ve tövbe etmişler onunla beraber, intisap etmişler. Şimdi bu birinci gün. Ben Şah Hazne'nin Kaddesallahu aleyhi torunundan dinledim bunu. İkinci gün iki bin kişi olmuş. Üçüncü gün altı bin kişi olmuş. Dördüncü gün on bin kişi olmuş. Yani günlük gelen. Diyor dedemin bu kadar adamı, ziyaretçiyi misafir edecek altyapısı da yok. Yani onlara hani çorba verilir, kaşık lazım, şey lazım. Fakat ona rağmen her gün bu aritmetik değil, geometrik olarak yani bir, iki, dört, sekiz böyle on altı artarak devam etmiş. Öyle hale gelmiş ki daha Türkiye, Irak, Suriye o civarda Şah Hazne'yi ziyarete gelmeyen neredeyse kalmamış. Hepsi de tövbe etmişler, intisap etmişler. Hatta bazı insanlar tarlasındaki işi bırakmış öyle gelmiş. Yani akşamı da beklememiş. Böyle bir ilahi tasarrufat kalplere tecelli etmiş. Yani insanlara manen Şah Hazne'yi ziyaret edin. Geldi ilhamı verilmiş ve hepsi büyük bir şevkle gelip onun elini tutmuşlar, ziyaret etmişler, tebrik etmişler, tövbe etmişler ve talebesi olmuşlar. Bu öyle bir büyük hadise olmuş ki orada, o yakın civarda Şah-ı Hazne'nin zuhuru senesi diye özel bir ad verilmiş buna. Ve takvim olarak kabul edilmiş. Yani nasıl takvim? Şah Hazne'nin zuhurundan iki sene önceydi. İnsanlar bir şey anlatılacağı zaman bunu takvim miladı olarak e, kabul etmeye başlamışlar. Mesela Şah Hazne'nin zuhurundan beş sene sonra bu çocuk doğdu gibi böyle hani miladi, Rumi, Hicri takvimi bırakmış insanlar Şah Hazne'nin zuhuru diye bu hadise meşhur olmuş. Elhamdülillah o büyüğümüz Allah-u Teala makamını âli eylesin, şefaatlerine nail eylesin, ailesine sıhhat, afiyet, selamet versin, nesline, zürriyetine. Bu zamanda olsa deriz ki Twitter'dan ilan edilmiş, Facebook'tan bilmem ne olmuş veya telefonla söylenmiş. Böyle hiçbir iletişim araçlarının olmadığı bir zamanda sevk-i tabiyle, ilahi bir tasarrufla bu insanlar, on binlerce insan Şah Hazne'nin tekkesine geliyor ve onu ziyaret ediyor ve ondan istifade etmeye başlıyor, seyir sülük yapmaya başlıyor. Şimdi bunu neyle izah edeceğiz? Yani bu insanları kim yönlendirdi? Devlet yönlendirmedi. Halk da yönlendirmedi. İletişim yok. Komünikasyon yok yani. E demek ki geriye ne kaldı? Allahu Teala bir kulunu severse o kulu herkes sever ve sevdirir. Ve insanlar ister istemez mecburen ona yönelir, teveccüh eder, başına toplanır. Bununla ilgili sultanımızın da bir hatırası var. Benim rahmetli bacım Bir müessif kaza neticesinde ahirete irtihal ettiği zaman taziye geldiler bize. Sultan Hazretleri ve Hazretin torunlarından Şeyh Rıda Efendi. Orada Şeyh Rıda Hazretleri şöyle dedi taziye verdikten sonra. Ben çok hayret ettim dedi. Bu bacımız dedi yani ne kadar çok seviliyormuş dedi. Bizim evin telefonları durmuyor dedi. Bu dedi Gavs ailesinden değil, Şahazne'nin ailesinden değil, Hazret ailesinden değil. Yani böyle maruf, tanınmış, herkesin teveccühünü toplayacak bir şeyi yok. Ama biz şaşırdık dedi ya. Ne kadar çok seviliyormuş. Ne kadar çok arkasından hayır dua aldı. Ben buna şaşırdım dedi. O zaman sultanımız da dedi ki hiç şaşırma. Allahu Teala bir kulu severse Cebrail Aleyhisselam'ı çağırır. Ben falanca kulumu sevdim, sen de sev der. Cebrail Aleyhisselam onun üzerine melekleri toplar, sema ehlini. Allahu Teala bu kulu sevdi, ben de sevdim, siz de sevin diye emreder dedi. Sema ehlinin ona muhabbetinden sonra bu muhabbet arzdaki İnsanların kalbine ilham edilir. Onlar da sever. Mecburdur herkes. Allah'ın sevdiğini sevmeye herkes mecburdur. Yani onun dışında bir şey yapamaz dedi. Böyle bir izah getirdi. Şimdi eğer insanlar bir İslam alimini, bir salih zatı, bir Allah dostunu seviyorsa başına toplanır. O toplanmanın hesabı yapılmaz. Matematiği yapılmaz. Kimyası, biyolojisi hesaba katılmaz. Bu ilahi bir tasarruftur. Yani bu asırda kimse kimseyi böyle karşılıksız bir menfaat olmadan başına toplanmaz. Toplanıyorsa Şahazne'nin zuhuru hadisesi gibidir bu iş. Aynı şey Gavs-ı Kasrevi'de de olmuştur Kaddesallahu aleyhi. Gavs-ı Kasrevi Hazretlerinin irşada başladığı coğrafya çok meşhur, maruf irşat ocaklarının olduğu bir yerdir. Yani orada gelip birisinin hem de gavsluk unvanıyla irşad etmez öyle kolay bir iş değildi. Ama Allahu Teala onu sevmiş ki insanları sevdi, onun kapısına gönderdi ve ona tabi oldular. Kasrik, Gadir, efendim sonunda Menzil, bu ocak böylece kuruldu. Sultan Hazretleri zamanında, Seyyid Muhammed Raşid El-Hüseyni Hazretleri zamanında bu çok daha ileri gitti. Ben hatırlıyorum, sanki vilayetlerin başına bir bulut gitmiş. Bakıyorsun ki iki üç hafta, bir ay o civardaki üç dört vilayetten her gün otobüs geliyor. Yani mesela Tokat, Yozgat, Sivas. Bir ay sonra bakıyorsun Eskişehir, Kütahya, Uşak. Bir ay sonra bakıyorsun Mersin, Adana, efendim şu, Konya vesaire. Böyle bölge bölge insanların yani ilahi bir tasarrufla oraya geldiklerini, ziyaret ettiklerini Gördük, şahit olduk. Hatta şuna da şahit olduk. Eğer mesela diyelim ki Giresun'un üzerine geldi o nispet, ilahi nur. Onların sırası geldi. O Giresun'da olmasa dahi Türkiye'nin neresindeyse Giresunların da Menzil-i Şerif'e toplandıklarını gördük. Topluyordu böyle. E bu Sultan Hazretlerini şikayet etmişler bir seferinde. Kahta Savcılığına ifadeye gitti. Demişler ki şehrimizdeki tekel satışları düştü. Tekel bayisi şikayet etmiş. Herkes bu menzile gidiyor. Tövbe ediyor, artık bizim satışlar düştü. Savcılığa dilekçe vermiş. E verince resmi şeydir. O da Kahta Savcılığına göndermiş ifade al diye. <laughs> Sultan Hazretleri ifadesini verdi geldi. Dedi biz kimseyi çağırmıyoruz. Kimseye haber de göndermiyoruz. E insanlar kendi geliyor. Yani babam şeyhti dedi, onu ziyaret ediyorlar. Yani biz de onlara hizmet ediyoruz dedi. Şimdi hadise bu. Sultan Hazretleri elhamdülillah dünyanın dört bir tarafına Şah Hazne'nin irşadına paralel bir e, zuhur etti. E ondan sonra Gavs-ı Hazretleri'nin biz hatırlıyoruz burada Kasr-ı Arifan'da yani bir günde bir gecede yüz elli bin kişinin ziyaret ettiğini, tövbe aldığını hatırlıyoruz. Ya bu nasıl olacak? Bu neyle izah edilebilir? Bunun için bir hazırlık yok. Bunun için bir planlama yok. Ne var? İlahi tasarruf var. Allah-u Teala kalplere ilham ediyor. İnsanları yönlendiriyor. Kimse kalkıp da sabahın bilmem kaçında oraya gelecek. Gecenin ikisine kadar orada kalacak. Elhamdülillah aynı tasarrufun Sultan Hazretlerinde de devam ettiğini görüyoruz. Zaten herkes de bunun delillerini izliyor. Dolayısıyla Allah gönderir Celle Celaluhu. Allah kalplere tesir eder. Allah sevdirir veya Allah bıraktırır. Şahazne ile başladık. Onunla bitirelim inşallah. Bir şeyh, onun müritleri de gelmiş Şahazne'ye. Haber göndermiş. Bir insanın koyunları komşunun tarlasına geçse onu ne yapması icap eder? Geri göndermesi icap etmez mi demiş. Şahazne Kaddesallahu aleyhi aliye o şeyhe haber göndermiş. Yani hiç kendine dert etme. Bizim işimiz demiş. Eğer Allah için değilse altı aya kadar Allah zaten dağıtır burayı. Sen rahat edersin. Üzülme demiş. Ama Allah içinse senin de yapacağın bir şey yok, <laughs> benim de yapacağım bir şey yok demiş. Öyle. Eğer iş Allah içinse, dava ümmeti Muhammedse, dava İslamsa, hedef Allah rızasıysa Allah sevdiğinin başına insanları toplar. Allah toplar. Kimsenin yönlendirmesi buna tesir edemez, etmez. Bu, bununla ilgili zahiri sebeplerle ilgili yapılan hesaplar doğru değildir. Yönlendirici var, ilahi irade. Allahu Teala. Mahalli kalp. Onun dışındakilerle kendimizi yormayalım. Sebeplere takılıp efendime söyleyeyim yanlış yorumlara gitmeyelim. Allahu Teala başında toplanacağımız büyükleri eksik etmesin ve onlarla beraber yol yürümeyi, şu kulluk hayatımızı tamamlamayı cümlemize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.